Of ya, bugün yine geç kaldı bu çocuk okula. Her zaman böyle geç kalıyor. Sonra öğretmeni de beni arayıp kızıyor.
Gökçe, Gökçe ya. Ya Tombiş hala tuvalette ya, tuvaletini yapıyor. Gidip baksana şuna, çıkmıyor bir türlü.
Ya Allah'ım ya Rabbim, nasıl da çıkmıyor.
Dinlemiyor benim sözümü.
Tombiş, Tombiş bak yine geç kaldın. Öğretmenin çok kızacak.
Ee, ee, ne niye geldin?
Tombiş.
Anne bir inebilir misin? Kakamı yapıyorum görmüyor musun ya?
Aa Tombiş çok pardon, çok özür dilerim. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya Gökçe pat diye girir mi ya?
Uf. Ya nereden bileyim ben de ya.
Sen kapı evden mi geldin?
Allah'ım ya Rabbim, ne bileyim ben tuvaletini yapıyormuş, görmedim.
Bir dakika. Babuşumu siliyorum bir dakika. Babuşumu siliyorum.
Eh, hadi hızlı ol artık lütfen ya.
Ee, e, tamam. Eh, geldim geldim geldim.
Allah'ım ya Rabbim. Hadi hadi gel gel, koş bakalım, koş.
Eh, geldim. Oy. Eh.
Koş koş Tombiş, hadi otobüsün geldi, hadi koş koş Tombiş.
Hadi gel bakalım.
E, tamam hadi geldim bakalım geldim.
Tombiş gel al bakalım.
Eh.
Al bak bu paran Tombiş, gelsene.
E, bana yemek yok mu? Bana yemek yok mu?
Ya var var, hazırladım hepsini. Gel bak bak bak, al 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 bu paraların hepsini, yirmi lira veriyorum bugün sana harçlık, tamam mı?
He. He, ooo, vallahi zengin oldum.
Al bakalım al bakalım.
Anne yemeğim de var.
Tamam. Tamam hadi Tombiş git artık hadi.
Oo. Hadi hadi gidiyorum ben, hadi görüşürüz.
Beslenmene düzgünce ye. Hadi görüşürüz.
Hadi Tombiş'im benim, görüşürüz.
Hadi öptüm seni, bay bay.
Hadi muah, ben seni öptüm.
Ah.
Allah ya, baksana ya yine geç kaldı Gökçe, koşa koşa gidiyor.
Oy Allah'ım ya Rabbim ya. Yine geç kaldı gerçekten <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Her gün geç kalıyor. Bunun artık geceleri daha erken uyuması gerekiyor demek ki. Sabahları kalkarken çok zorlanıyor. Ama gerçi ben de çok zorlanırdım okula giderken. Arkadaşlar siz okula giderken sabah kalktığınızda zorlanıyor musunuz?
Vallahi ben zorlanmazdım.
Dünyanın en kötü şeyi bence uykundan kalkıp sıcacık yatağından kalkıp okula gitmek. Biraz zor oluyor.
Ben çok zeki birisiydim. Ha, çok zeki birisiydim ben.
Ya aynen, kesin zeki birisi olmuşsundur Allah'ım ya Rabbim.
Çok zeki birisiydim. Evet, evet çok iyi birisiydim arkadaşlar. Benim notlarım hepsi takdirdi, tamam mı?
Aynen, kesin öyledir.
Ve hatta arkadaşlar bir kere arkadaşlar matematikten ben sıfır beş aldım, biliyor musunuz?
Ya of ya.
Neden sıfır beş aldım? Sadece ismi yazıp çıktım. Hocam isme bile puan veriyor.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Bence ismini yazdığın için puan vermiş. Hiçbir şey yazamamışsın işte başka. Allah'ım yarabbim ya.
Ya hayır ya. Yazdım.
Ya aynen aynen. Neyse bakalım, hadi ben de kahvaltı hazırlayayım. Sen de bana yardım et.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün karşınızda çok sinirli duruyorum. Neden çok sinirli duruyorum biliyor musun? Çünkü artık ben annemle babama çok sinir oluyorum. Tombiş abim sürekli okula gidiyor. Ben de sıkılıyorum. Onlar da benimle ilgilenmiyor. O yüzden bugün onları trolleyip çok eğleneceğim. <laughs> Yaşasın. Çok eğleneceğim arkadaşlar. Bugün onları sinir edeceğim. Onlara bugün fışkırtma yapacağım. Ay yani kışkırtma mıydı? Fışkırtma mıydı? Adı neydi? Unuttum işte. Ondan yapacağım. Sinir edeceğim onları. Bakın görürsünüz. Hadi gelin siz de beni izleyin. Yaşasın. Çok eğlenceli olacak.
<laughs> Ya Gürol çok komiksin ya Allah'ım yarabbim. E sonra ne yaptın?
Ya dur ya dur. Ee, dur nerede ne olacağını bilmiyorum ya. Sus, kafam karıştırma benim.
Of iyi tamam.
Hadi.
Bu arada Zeynep nerede ya?
Ee, tamam tamam buldum. Ee, Ee, Zeynep ne bileyim nerede olduğunu ya.
Zeynep nerede acaba? Hala uyanmadı mı?
Eh, hazırladım hazırladım hazırladım.
Hadi bakalım.
Allah çok acıktım çok acıktım. Al bu senin.
Ben de çok acıktım. Hadi bakalım.
Aa, bu da benim. Aa Zeynep kızım hoş geldin.
Aa, Zeynep geldin.
Hoş buldum. Aa, kahvaltımı yaptınız siz bugün bakalım. Hmm, bakın pişamayın, pişamayın. Yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Ay osurdu.
Osururum tabii ki, osururum tabii ki.
<laughs>
Pişik yemeyeceğim, yemeyeceğim, yemeyeceğim. Yaşasın, yemeyeceğim.
Ya Zeynep niye böyle davranıyor Gökçe?
Zeynep sen neden böyle davranıyorsun? Ne oldu sana yine? Allah'ım ya Rabbim.
Susun, susun. Konuşmayın benimle, konuşmayın benimle. <laughs> Konuşmayın benimle, gidin başımdan. Ben şöyle şuraya yatak koyacağım. Ondan sonra zıp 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 zıp.
Ya Zeynep niye buraya yatağını getirdin sen? Çık bakayım şuradan.
Ya çekil be. Allah'ım yarabbim dokunma bana. Zıp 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 zıp.
Ya şuna bak, küçücük şeye bak, bana nasıl da vuruyor.
Aha, yaşasın.
Çık bakayım lan şuradan.
Ay ya ne yapıyorsun?
Zeynep senin neyin var buraya?
Ver şunu. Şımarma iyice.
Oturma odasına ne zamandan beri yatak koyuluyor?
Şunu tutsana Gökçe.
Allah'ım yarabbim. Zeynep sakın bir daha böyle şeyler yapma. Hadi gel bakalım kızım, otur yemeğini ye, tamam mı?
İyi tamam yerim. Zaten senin yemeklerin çok çirkin oluyor ama mecbur yiyeceğiz artık. Ne yapalım, karnımız açsa yiyeceğiz.
Aa öyle bir şey denilir mi? Annen o senin ya Zeynep.
Zeynep var ya bugün beni çok kızdırıyorsun, gerçekten çok kızdırıyorsun.
Aa yemeğim.
Ben odamda yiyeceğim.
Yemeğimi aldı gidiyor.
Ya senin yemeğinle benimle fark eder. Ben odamda bilgisayar oynayarak yiyeceğim. Tamam mı?
Aa, ne oluyor Gürol buna ya?
Bir dakika bir dakika.
Ne oluyor buna?
Orası benim odam. Bizim odamız.
Ne nereye gidiyor? Aa, Zeynep sen ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun sen burada?
Burada yiyeceğim.
Aa
Hatta bunu böyle alıp atacağım, tamam mı? Attım gitti. Attım gitti.
Zeynep ne yaptın?
Hihi, yaşasın.
Attın gitti hepsi.
Hadi çekil şuradan be.
Ne oldu?
Çekil şuradan. Gidin başımdan. Sizi istemiyorum. İstemiyorum.
Zeynep sen neden böyle davranıyorsun ya? Neyin var senin? Allah'ım yarabbim, bunda bugün bir haller var gerçekten. Neyse neyse Gürol, en iyisi biz bunu yalnız bırakalım. Gel bakalım bahçede çay içelim, tamam mı?
Aynen onu biz dinlemeyelim.
Gel bakalım şöyle oturalım biz seninle.
Bir, bir dakika.
Ne oldu?
Gökçe bu benim bilgisayarım değil mi?
Ha ne oldu? Aa evet, senin bilgisayarın.
Kırıyor.
Kırarım zıp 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 zıp. Yaşasın, kırdım kırdım.
Ya ne yapıyorsun Zeynep? Çık şuradan Zeynep.
Ya ne vuruyorsun be Allah'ım yarabbim.
Bu benim bilgisayarım. Ne yapıyorsun ya? Bunun daha bunun taksidi bitmedi Zeynep daha.
İyi ben de gider başka şeyleri kırarım. Bana ne, ben mi ödüyorum sanki taksitini, ben mi ödüyorum taksitini?
Bunun taksidi ödüyorum ben ya. Allah Allah ya.
Pışık pışığımı yesen benim baba, ancak pışığımı yersin.
Zeynep ne oluyor sana ya? Bu nasıl bir terbiyesizlik? Çok ayıp ediyorsun. Gerçekten sana ceza vermek istemiyorum.
Ceza versen de uyuyacağım sanki Allah'ım yarabbim, hiç de uyumayacağım. Pışık pışık pışık.
Aa Zeynep var ya beni artık çok sinirlendiriyorsun sen ya. Çok sinirlendiriyor bu beni. Neyse Gürol gel, ben bahçeye gideceğim. Artık daha fazla duramayacağım, tamam mı?
Aynen hadi gel. Bırak o orada takılsın. Biz seninle bir burada oturalım biraz.
Hadi gel bakalım. Bu daha ne yapacaksa artık.
Ne yapalım? Havalalım.
Gerçekten çok sinirleniyorum ben artık bu çocuğa.
Şimdi onlar şurada içeride otururlarken ben de evi mahvedeceğim. Yaşasın, mahvedeceğim. Şöyle gidelim bakalım şu masaların yerlerini değiştirelim. Zaten burası hiç güzel değil bence yerleri. Bizim evimiz çok demode. Şimdi gideyim şunları da şöyle dağıtayım. Yaşasın. Buraları koydum. Şu sandalyeleri de farklı yerlere koyayım bakalım. Şöyle farklı yerlere koyayım. Ha, evet evet aldım bunların hepsini de. Evet bakalım bu da tavanda çok iyidir değil mi? Çok komik ya gerçekten. Halıları da kırayım. Halıları da kırdım. Halıları da. Yaşasın ve yaşasın. Oley şöyle şunları da koyalım bakalım. Şunları da koydum. Evet bakalım. Şimdi gidelim de koltukları kırma zamanı. Şunların yerlerini bir değiştirelim. Bence böyle çok daha güzel oldu. Şimdi şunları da şöyle yerlerini farklı yerlere koyacağım. Yaşasın ya, gerçekten çok eğleniyorum şu an. Oley be şunları da koydum. Şu T V ünitesini de başka yere koyalım. Zaten çok çirkin ya, çok demode. Ben şimdi göstereceğim ama onlara gününü. Bunlar artık gerçekten Bu çok oldular. Benimle biraz daha ilgilenselerdi bunların hiçbirini yaşamazlardı. Şöyle masaları da koydum bakalım. Yaşasın.
Gürol, bu sesler senin kulağına da geliyor mu? Bana mı öyle geliyor? Sanki içeride bir sesler var.
Vallahi anlamadım ki.
Ah.
Aa, Gökçe, bence içeri bakma, bence içeri bakma, bakma, bakma bence.
Efendim ne oldu? Ah! Ah! Zeynep sen ne yaptın buraya? Ne yaptın buraya?
Ve gol! Yaşasın. Ay camı kırdım yanlışlıkla. Çok ileri gittim galiba. Camı kırdım.
Zeynep seni ben mahvedeceğim ya.
Zeynep sen ne yapıyorsun Zeynep?
Sen ne yaptığını zannediyorsun Zeynep?
Zeynep bu ne böyle?
Bu evin haline ne olmuş böyle? Masalar farklı yerlerde, koltuklar başka yerlerde. Senin neyin var? Sen uslu bir çocuktun. Böyle davranmazdın.
Ya neyim olacak be, Allah Allah, sıkıldım. Evi birazcık dağıttım. Ne var yani şeklini değiştirdiysem sizin zevkiniz çok kötü.
Bak bak hala terbiyesiz terbiyesiz konuşuyor bir de bak bak.
Çok kötü zevkiniz var. Eve hem birazcık cool'luk gelmiş oldu. Pışık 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 pışık. Alın pışığımı yiyin, pışığımı yiyin.
Ya Gökçe bu niye böyle terbiyesiz oldu bu kadar?
Ya ben de anlamadım Gürol. Bu çocuğun nesi var? Bu evin halini şimdi kim düzeltecek? Gerçekten de çok sinirlerim bozuldu.
Bir dakika, bunlar benim sana ev...
Şunları da şöyle dağıtayım. İlla şöyle şuraları da dağıtacağım. Yaşasın, şuraları da dağıtayım.
Bunlar sana aldığım halılar değil mi Gökçe doğum gününde?
Evet ya, senin bana aldığın şu pahalı halılar. Allah'ım Zeynep sen ne yaptığını zannediyorsun? Sen artık gerçekten yeterince çok kötü biri olmaya başladın, anladın mı? Bu şekilde ne yapmaya başlıyorsun sen? Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapmaya çalışıyorsun? Beni artık son derece sinir ediyorsun Zeynep. Bu kadar olmaz, tamam mı? Şimdi odana gidiyorsun ve ödevlerini yapacaksın. Gideceksin birazcık ders çalışacaksın, tamam mı? Bu kadar, başka da bir şey yapmayacaksın. Git bakalım.
Ha, kesin öyle yaparım. Şimdi sen öyle dedin ya, kesin öyle yaparım. Pışık pışık pışık.
Bak bak hala dinlemiyor terbiyesiz şey seni.
Al bakalım ve gol. Hadi babacığım top oynayalım.
Hı, yeter artık. Bu topu atacağım Zeynep.
Top oynayalım.
Tamam yeter.
Ver topumu.
Bu Tombiş'in topu hatta.
Onu bir atayım da atayım da senin kıvırcık maymun saçlarını alırım.
Şunu şuraya koyayım da buradan alamazsın sen. Git buradan bakayım.
Alırım ki alırım. Şöyle şuradan zıplayalım bakalım. Şuradan da şöyle ve gol.
Oo şuna bak Tarzan oldu ya.
Yaşasın.
Zeynep hiç böyle bir kız değildi ya.
Oley be oley. Ya ben hep böyle bir kızdım. Allah Allah, pışık pışık pışığımı ye pışığımı ye.
Zeynep gerçekten ben artık sana çok sinir oluyorum. Zeynep çekil oradan. Ne yapıyorsun Zeynep sen ya? Ne yapıyorsun sen? Allah'ım ya Rabbim. Gürol biz bu çocukla ne yapacağız? Ha buradan da topu hayatta alamaz Gürol. İyi yaptın vallahi buraya koyarak gerçekten.
Aynen aynen oradan top alamaz.
Evet gerçekten alamaz.
Şunları Allah aşkına düzeltelim artık ya.
Hadi bakalım düzeltelim.
Tombiş vallahi çok sinirlenir Gökçe, tamam mı?
Gerçekten Tombiş de çok sinirlenir.
Şuradan şöyle zıplayalım ya, hadi ya, almam lazım benim o topu bir an önce.
Bak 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 hala top almaya çalışıyor.
Ha, şöyle şuradan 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 geçelim bakalım. Ya hadi aldım, yaşasın.
Gökçe top aldı.
Ve gol. Oley be, yine aldım, yaşasın.
Zeynep ver dedim sana o topu. Allah'ım ya Rabbim. Zeynep tamam gel gel bana seninle düzgünce konuşalım, tamam mı? Senin derdin ne Zeynep? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Of ya, ne yapayım ben bugün size fışkırtma yaptım. Fışkırtma.
Zeynep fışkırtma ne ya? Allah'ım sen delirdin mi?
<laughs> Ona da kışkırtma.
Evet bir kere kışkırtma.
<laughs>
Ay pardon, kışkırtma. Ne yapayım, Tombiş abim okuldayken çok sinirleniyorum. Siz de sürekli iş yapıyorsunuz. Hiç Arkadaşım da yok anne. Çok sıkılıyorum.
Zeynep evet haklısın. Belki şu aralar seni biraz ihlal ettik ama gelip düzgünce konuşsaydın seni bir yerlere götürdük. Öyle değil mi Gürol? Hem parka falan oynamaya giderdik.
Evet öyle ama yani böyle yaramazlık yap, yapman anlamına gelmez Zeynep.
Evet Zeynep.
Bir daha böyle bize fışkırtma mı, kışkırtma mı, tışkırtma mı yapma şöyle şeyler valla.
Tamam, söz veriyorum. Bir daha fışkırtma da yapmayacağım, kışkırtma da. Ama siz de beni parka götürün. Benimle biraz ilgilenin.
İyi tamam Zeynep tamam. Hadi bakalım şimdi eve yardım edeceksin. Hep beraber evi temizleyeceğiz. Ondan sonra Tombiş abin de gelsin seni parka götürürüz.
Allah yeter abicim ya.
İyi tamam baba, kızmayın artık. Tamam, bir daha böyle bir şey yapmayacağım.
<laughs> İyi tamam bakalım Zeynep'ciğim. Neyse bakalım canım ailem. Görmüş olduğunuz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik. Arkadaşlar sanırım Zeynep'le bu aralar birazcık ilgilenemediğimiz için böyle bir yaramazlık yapmayı tercih etti. Ama yine de yaptığı hiç de doğru bir şey değildi. Neyse biz şimdi onu parka götürürüz. Bir daha da böyle davranmaz herhalde. Neyse bakalım canım ailem. Görmüş olduğunuz gibi şu anda ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Sağda ve solda olmak üzere iki tane çok güzel videolar var arkadaşlar. Bir önceki ve bir sonraki maceralarımızı izlemek istiyorsanız hemen gidip o videoları tıklamayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Kanalıma da abone olun. Koskoca bir aile olalım. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz ve bay bay.